Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne zaman?
Bugün Mahir'in kardeşiyle Uno
Hocam onu değiştir, gömleğimi değiştirdim.
Sıcak su mu?
oynayacağız. Ve başlıyorum.
Bakmadan.
Yok ağrımadı.
Bakmadım. Herkes yedişer yedişer at. 1, 2,
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum oynama. Bıçaktan uzak dur diyorum size.
3, 4,
4,
Yamuktan uzak dur diyorum.
Can şuraya dayasana.
5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
6, 7, 8, 5. Şimdi tek görüntü buralar. Şuradan bir kart şey yapıyorum.
Şimdi
Anne babam verdi mi oyuncakları?
ben de hop kart çektim.
Barbie'miş.
Şimdi renk sarı.
Anne elbiseler. Elbiseler.
Mahsus demiş.
Renk sarı arkadaşlar.
Niye gittiniz?
Öyle gelin sıkılmayın diye. Bir de gençlik çocuk gelmez.
Cennet iyi değilsen ben yapayım mı?
Böyleyim. Ben tek şöyle yere koyup yapacağım.
At bakayım.
Siz gidince neredeydi?
At. Sıra sende mi?
Oturuyor.
Attım. 2.
İşten kaytarıyor kaytarıyor.
Çektim, kart çektim.
İki var mı bende? Yok.
Kart çek. Renk hala. Aha. Kart çektim. En azından sarı geldi Allah'a şükür.
Aa.
Hayır, kaç çektiğinde atamazsın Efe.
<laughs> Hayır, sıra bana geldi. Orada da Mahir kart çektim. <laughs> Yine çekti. Attım. Sarın var.
Efe.
Sarın var. Sarın var ya.
Efe bir mavi at, bir mavi at.
Ha, dur dur. Renk mavi.
Şuradan çekmek istiyorum.
Mahir de orada. Çek.
Ben de çektim.
Oo.
Cem ben de çektim.
Mahir orada eli yandı.
Merhabalar arkadaşlar.
Hala ama eli yanda gevezelikte.
Evet.
Aynen, bu da Mahir'in annesi.
Gevezelik değil.
Sıra bende.
Anneni çek, anneni. <laughs> Mahir'in annesi.
Anca telefonla uğraşıyor.
<laughs> Renk mavi at Cennet.
Başka bir şey bilmez.
Renk mavi. Ben kameradan bakıp yapıyorum.
Cem sen neyi göstermiyor Efe?
<laughs> Hop çek.
Efe sen de biraz cenneti de göster.
Tamam, bekle. Şimdi yine mi sıra bende?
Yüzünüzü de gösterin ya.
Hayır.
Attım.
Yüzünüzü de gösterin abi.
Tamam, bekle. Hadi mavin yok, kart çek.
Hayır, 3, belki 5'im var. Ne biliyorum.
Artı 4'üm var. Artı 5.
Yok, artı 4'ü en sona bekleteceğim.
Kart çek de. Ben de tam şu ortalardan kart çekmek istiyorum. Çünkü mavim kalmadı. Şunu çekeyim, geri döndür. Bunlar benim kartım arkadaşlar.
Alttan güzelleri var. Alttan, şu altta güzel var. Bir tane.
Ha. Ama biz önden çek.
Bundan var.
Ondan var. Onu da ben alayım ya.
Alttan çek vallahi.
Renk mavi.
Cennet artı 2 var yeşil öldüğünde.
10.
Artı 4 atsana.
Artı 4. Pişt, hadi sıra Cennet sende, çek.
Cennet.
Ya istemiyorum ben.
Artı 4'ünü at, o artı 2 atacak ya.
Çek. Kart çek.
Oha Efe ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyor. Hop. Aa! Çek. At.
Siz ikide bir kart çekiyorsunuz.
Sarı yok, mavi yok.
Abi ben sana artı 4'ü atıyorum, renkte kırmızı.
Artı 4 at.
Yoksa kart çeke çeke bekle 4 kart vereyim. 1. Ay, 1.
Hayır, bana niye çektiriyor?
Artı 2 at sana.
Artı 2 attım. Ay sen bu da artı 2 atmış bana. <laughs> Artı 2 8.
Cennet artı 4'ünü at.
O 8 kart çek. Geri döndürdü.
Hayır, geri döndürürsün sana gelir.
Döndürür.
Döndürdü.
Geri döndürdü. Ya ben çekiyorum.
Kaç?
Bunu da atayım ben
<laughs>
Kaç kart?
8, 10 kart çekiyorum. 1,
Yalancı 12 kart çekiyorum. Ben hesapladım.
2,
4, 4, 8, 2, 2 daha 12.
10, 10.
Lan git lan.
Al
Cennet.
4, 5, 6.
bekle. 4, 8, 2, 2, 4. He doğru lan. <laughs> Yanlış hesapladım. Evet şu anda 3 kart çektim daha. 3, 4, 5, 6,
Hesaplamada üstüne
Efe o kartları buraya koy.
7, 8,
Anne iki bu elim yanmadı. Bu elim yansaydı ben ne yaparım?
9, 10. Abi at cennet.
Renk mavi mi?
Anne
Sustuğun ne zaman tuttun sen?
Ve bunlar
Aç şunu aç.
bekle. Şimdi
Renk kırmızı.
orada şey sürdüm. Fax. Fax.
Attım.
Krem geçmedi.
attın mı?
Yaptı.
Şimdi kırmızım var 5.
O ortadaki kartları da, çekilen kartları da göstersenize.
Kırmızısı yok. Al. Sana yerine çektim.
At.
Açıyorum.
Çekilen kartları da göster Cennet.
Attım.
Çekiyoruz ya, orayı da göster.
Kart çek. Evet, çekilen kartlar dağıldı arkadaşlar.
4.
Anne turbo kapandı.
Yeşile çevirdim.
Evet 8.
Gel hadi.
Anne turboyu aç.
Bakın krem eridi mi?
Sustun cennet.
Anne turboyu aç şurada.
Turbo da zaten.
Hayır kapalı.
Yine sıra bende değil. Ha, bende.
Bak kapalı bak.
Hadi at.
Renk değiştirdim, sarı.
Tamam da gel buraya da vuruyor soğuk. Gel gel orada durma gel.
Attım.
Attım. Renk yeşil yaptı yine ya.
Çek hadi çek. Attım.
Aha attım.
İlk kart çek.
Nereden biliyorum benim 2 kart çekeceğimi? 4 kart çek. <laughs>
Gördünüz. Aa, en güzellerinden geldi ama.
Ne geldi?
Susuz geldi.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Çektim.
Attım.
Renk mavi.
Efe sus.
<laughs> Mavisi yok. Kart çek.
Aa dur, benim susturum var.
Sen sustur attın zaten. <laughs> Atıyorum.
At.
0 3.
Ne yaptı?
Renk yeşil. Sus cennet.
Hadi.
Sustum. Kart çektim.
Tamam, sıra bende. Sus.
İyi ben sustum.
Uno.
Ay son bir kartı kaldı. Yani kırmızı değil. İnşallah kırmızı gelmez, mavi geldi ya. Cennet sus. Attım.
Kırmızı za. Kart çekti. Kırmızı geldi. Bir saniye. Mavi at. Rengin yok. Al sana çektim. Attım.
Attım.
Mavi. Kart çektim.
Bu bundan küçük olduğu için atabilirim ben.
Hayır atamazsın.
Ben öyle yapıyorum.
Anne bak bu kadar eridi. Anne bak bu kadar eridi.
Bana bir tane ver oradan.
Anne.
Bir tane.
Bak bak. Bu kadar eridi.
Al.
Sildin mi yoksa?
Atıyorum. Cennet su. Ama kendime kart.
Silsem üstüme krem olur.
Çektim. Kart çektim. Renk kırmızı hayır. Renk sarı. Renk sarı.
Kim o? Gel Ali abi gel.
Ne olmuş ya?
Gel Ali abi. Vallahi sıcak su dökmüş eline.
Gel bakayım ya.
Söylemedin de kaçmış.
Bana söyledi de ama bu kadar
Atıyorum. Atıyorum.
Gel.
bilmiyorum.
Renk kart çektim.
Şimdi gittim krem falan aldım eczaneden.
Kart çek.
Oğlum nasıl lan yaptın lan?
Renk sarı, renk sarı.
Lan elleme demiyor muyum ben sana? O piçe bırak.
İş kazası.
İyi.
Bir de diyor haberi yok herhalde. Umut ne gittim söylemedi abla haberim yok.
Bana söyledi de elim yan, ben zaten tutuyordum diyor elim yandı. Ne bileyim diyor Haydar diyor elim.
Atsana onlar, bak bana oynuyor.
Aa kırmızı değil mi lan renk?
Kabarmış ya buraları su toplamış patlamış.
Nasıl yaptın peki?
Kart çek.
Su verecektim Haydar abiye. Sıcak su. Ondan sonra koydum. Dururken
Çektim.
Yok sıcak suyla, soğuk suyla senin sıcak suyla orada ne işin var?
Ben ona hep diyorum.
Çekiyorum.
Bazen heves ediyor çay da demlemeye sakın ha diyorum. Kimse gelmeden sen elini sürme.
Yok. Zaten biz onu yasakladık geçen gün.
Bakma lan çekeceksin.
Bak duydun ya hiçbir şey eline sürme.
Geçen hani üstüne döktü ya.
Bıçağı.
Evet.
Dedik bir de ellemeyeceksin.
Onu da şimdi bak bana söyledi. Atana rahmet. Geldi bana dedi anne gömleğin
Cennet sus. Attım.
Umut
kirlenmiş dedi.
At.
abisi de dedi ki sıcak suya
Bak niye dinlemiyorsun?
Renk yeşil.
yaklaşmayacaksın.
Bak söylemişler yani sana. Yaklaşma.
Var mı yapacağım?
Yok ne olacak Ali abi?
Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bulaşık lazımsa hani.
Mücadele yapıyoruz Efe ile arkadaşlar.
Yok yok aldım ben sağ ol. İş kazası bir şey olmaz.
Ha?
Bulaşmıyor.
Mücadele.
Ha, attım.
Sağ ol Ali abi ayaklarına sağlık.
Attım.
Baygın temizmiş. Dedin Ali abi gelir dedim terlikleri yıkarım.
Gelir adam duyar.
Renk sarı. Uno.
Renk sarı mı? İki kart çek. İki kart çek.
Adam sana diyormuş ki suyu elleme. Bırak o piç yapsın Suriyeli.
Atıyorum.
Sen niye adamı dinlemiyorsun? Yani senin hatan.
Artı.
Babana söyledim mi?
Biliyor.
Kart çek cennet.
Biliyor musun?
İki çek.
Ne zaman?
Hayır hayır.
Yolda aradım.
Bir iki.
Ver bir konuşayım, merak
Dur bekle.
Atıyorum.
edersin bana ver.
Renk sarı. At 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 at.
Senin ne kaldı?
At çek bir saniye. Çek kart çek. Attım. Uno.
Allah razı olsun Ali abi diyor, var mı yapabileceği şey krem falan alayım.
Bunu atayım mı?
Yani
Tam yine sıra bende.
Hayır sıra bende. Bunu attım. Ben kazandım.
Hayır atamam. Bu sen bir kart attın. Artı 4 kart çek. Renkte yeşil.
Nerede onun devesini?
Ne yapayım, Ali abi geldi şimdi dedi.
Ver onu. Ver onu.
2, 3, 4.
Dedi ne oldu Mahir dedi. Dedim valla böyle böyle Ali abi dedi.
Yeşil yapmayacağım rengini.
Ben duydum dedi, şok geçirdim.
Hayır abi hop sıra bendeydi.
Geldi baktı oğlum nasıl oldu dedi işte.
Sen kart çektin, sıra bende ve evet arkadaşlar yendim Cennet'i.
Dedi Ali amca böyle böyle dedi. O zaman sana diyor ki ona bak hepsi yasaklamışlar sıcak suyu. Bırak dedi o piç yapsın sıcak suyla dedi.
Hepinize bay bay.
Sen ben sana sıcak sevdi biraz dedi.
Bir dahaki şeyimizde görüşmek üzere.
Ben sana sıcak suyu yasakladım. Çaydanlığa bak yanında karşımda duruyor. Sıcak suyla oynamayı yasakladım sana
Ver bana ver.
Bay bay.
diyor. Sen kendin oyna.
Ya ver bana.